Bugün yemek hazırlıyoruz konumuz var. Yemek hazırlıyoruz konumuzda sınıf olarak biz tarhana çorbası ve makarna yapacağız. Tarhana çorbasını hazırladık. Suyunu koyduk, tarhanasını koyduk, yağını koyduk ve içine kıymasını da koyarak çorbamızın koyulaşmasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadığı zaman da hemen evde hazır annelerimizin hazırladığı erişte ya da kesme makarna dediğimiz makarnayı pişirip beraber sınıfta beslenme saatinde yapacağız. Şimdi çorbamızı hepiniz görün, bakın burada. Gelin çocuklar, şöyle biraz yaklaşın. Bakabilirsiniz. Ne var burada?
En sevdiğim çorba.
Tarhana çorbası değil mi? Tarhana çorbasını evde annelerimiz yaz aylarında ne yapıyorlar? Kış için hazırlıyorlar. Biz de bunları afiyetle yiyoruz. Gördünüz değil mi çocuklar?
Evet.
Birazdan da makarnamızın yapımına geçeceğiz. Orada da yine göreceğiz hep birlikte.
Evet.
Yedin mi Poyraz? Afiyet olsun.
Yedim.
Aferin. Evet, bakın. Erişte dediğimiz köy makarnasını evde anneleriniz bunu hamurunu yumurtayla yapıyorlar. Doğal olarak hazırlanmış bir makarna bu. Bunu da hemen koyuyoruz tenceremize. Sanki bu yeter gibi ama siz de bakın. Annelerinizden de destek alıyoruz. Makarna konusunda. Evet.
Az çıkalım.
Ben yeter mi, şunu koyalım mı?
Hocam bu büyük ya. Bunu pişirelim, yetmezse onu bir
Evet, tamam. Evet.
Pişme süreleri farklı olabilir.
Erişte makarnamız da şu anda pişiyor. Tarhanamız hazır. Artık kaynayacak. Koyulaştı. Biraz dinlenmeye bırakacağız onu. Evet, güzel. Bence kıvam değil.
Çok koyu değil.
Birazdan da sınıfımızda afiyetle yiyeceğiz.
Afiyetle yiyin bakalım.
Evet, tarhana çorbamız hazır. Şimdi öğrencilerimize servis yapacağız. Buyurun.
Az veriyorum. Çünkü makarna da var, bir de yemezler.
Biraz daha koyalım istersen, çorba daha iyi.
Yemezler diye ben
Az koysa.
Tamam oğlum.
Soğusun mu? Soğusun mu?
Karıştır
YouTube'a baksanıza. YouTube'da beğenirler.
Çöpe gideceğine. Oğlum başlayabilirsin.
Evet Necip Efe, yiyebilirsin, başlayabilirsin.
Hadi hepinize afiyet olsun.
Özgür, sana vermediler mi çorba?
Özgür'ün annesi.
Özgür en son kaldı. Özgür orada ikinci sırasında en son kaldı.
Ömür ne oldu? Çok mu sıcak?
Aynen.
Ama tarhana çorbası sıcak içilir. Haydi Melek, haydi. Aferin Necip Ensar Selim.
Ne oldu Melek? Sıcak mı?
Haydi Necip, hadi Necip. Evet Yunus Emre, afiyet olsun. Özgür, kaşığını doldur biraz.
Dur bakalım.
Artık. Evet. Zaten
Hadi oğlum.
Okuduk. Şey, bakmamıştım böyle daha güzel. Poyraz galiba.
Yoğurt istiyorsunuz mu?
Daha güzel. Evet. Ben istiyorum. Ben de. Çorba daha güzel.
Özgür çok yavaş yavaş yiyor, sen onu vermedin.
Bana çekmiş o.
Makarna isteyen varsa verebiliriz. Tamam mı? Çöpe gitmesin diye azar azar koyduk çünkü. Oğlum sana makarna koyuyor musun? Sen çorba içemeyeceksin herhalde. He? O taslardan daha vardı.